Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın komik anlarına bakacağız. Başlayalım.
This is the future.
Like ve abone istiyor. Ben de istiyorum arkadaşlar. Oha, kutuyu ittirmenin de mi bug'ı çıkmış? Her şey itiliyor artık.
Hey, show some respect.
Bye, have a great time.
Ya onun suçu neydi ki ya? En nefret ettiğim şey bir oynuyor. Bak bu adam proydu. Hiçbir şey denemez bu adama.
Sing, sing.
Evet.
Oh my. I'm the best.
Artık bunu yemeyin ya.
Let's settle this beef.
İkisini de aldı adama bak yani. Ama söyleyeyim, refleksinden falan değil.
Let's go explore.
Yapmak için yaptı. Yani otomatik basarak oldu bence.
Unfortunate.
Bu baldan ceket sıkıntı baya. Ne? Oha, oradan mı sekmiş?
Hey, show some respect.
Dünyanın en şanssız insanı söyleyeyim.
I want to die.
Adamların salaklığı ki dalga geçtiler yani. Zaten sen meteor düşeceğini bildiğin yere niye gittin? Bir dakika. O atladığında meteor var mıydı? Varmış. Yani adam bilerek ölmüş gibi bir şey. Güzel gol attı. Bakın. Şansa bak ya. Keşke yapmasaydım böyle bir şey. Bak bunu ben çok yapıyorum. Böyle Frank vuramıyor size hiç. Bence gayet güzel bir şey. Ama bu kadar da değil yani. O Frank taktiğini bence kullanmayan yoktur. Varsa da kullanın yani, güzel şey yaparsınız. Kupa kasarsınız. Çok kötü bir şey ya. Ölecek mi gerçekten o ona? Penny salak bir salak ha.
Surprise, motherfucker.
Güzel. Kendi kalesine attı ya.
Oh my.
Bakalım. Reklam girdi. Evet arkadaşlar, reklamı bekledik. Ben geri geleyim. 10 saat reklamı bekledik.
My.
Evet.
Bubble trouble.
Zehir etseydin daha iyi değil miydi? Bak işte dalga geçmenin şeyi. Bu oyunda hiçbir zaman dalga geçmeyeceğim.
Boombox, baby.
X doldu. Komikti bu ha. Bakalım. Aa. Adamlar ateş etse yapardı ki. Yani kurgu olduğu belli. Söyleyeyim, o adamlar monitörü kırmıştır.
Oh yeah, Mr. Krabs.
Oh my.
Birbirinize yakın dolaşırsanız öyle olur.
Oh my.
Boşa attı ya. Bir de şu sesler çok komik. Mesela yıldız gücü olmasaydı oradan kurtulması imkansızdı.
Oh yeah, Mr. Krabs. Stupid, I'm not gonna let you get the chance.
Arkadaşlar bu arada bu videoya 10 like istiyorum. Hadi beni mutlu edin. 10.
Oh my. I am a creature of the night.
Mortis'i çok güçlü oldu ya bu aksesuarıyla. Mortis gerçekten güçlü bir karakter oldu.
Brock is OP.
Zaten ultisiyle de canını dolduruyor. Bunu daha demin görmedik mi? Bu da terasıymış.
Come get it. Oh
3'te 3 vurdu valla. Adam oynuyor. Yine reklam. Tekrardan geri aldım. Şu reklamlardan nefret ediyorum ya. YouTube Premium'da yok ki. Güzel taktik. Bak adam ama 300 IQ yaptı. Ellemeseydi gol olmayacaktı o. Bu bullar bunu yapıyor ya. Öyle gidiyorlar zehre. Güzel hareket yaptılar ya.
Let's go get him.
Aa, Rico nasıl öldürdü? En komiği bence buydu. Bunu görmüştük. Hep aynısı var arkadaşlar. Kendi kalesine mi attı o? Artık gülmüyorum çünkü 10 maçtan 9'unda oluyor yani bu tür adamlar. Böyle adamlarda 1 milyarda bir oluyor. Yani bana gelen karşı takımda hep öyle oluyor.
Leave me alone. Hashtag boring.
Evans ne yaptın Emz ya? Öldü ama beleşçi. Beleşçi de geldi.
Oh, you're so lucky. Easy. Let's settle this beef.
O güzel taktik. Bir saniye gecikseydi zehirden ölecekti. Bu Brock'un ultisi birazcık yani adamların içinden geçiyor. Çok kötü bir şey yani. Adamlara yapmayı severim ama adamların bana yapmasını hiç sevmem. Ama Shelly de 100 yılın şanssızlığı çıktı.
I am a creature of the night.
Derken sonunda çok şanslı çıktı. Bak güzel. Güzel hareket yaptım. Ne yapacak o bir?
Hello, motherfucker.
Ha, bunun balonu var.
DB, bye bye.
Let's do this. Bullet storm.
Vur.
Sorry, noob.
Home run!
Aa, nasıl vurmuş ona ya? Uy, hepsi öldü. Güzel hareket. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı, yorum atmayı, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. 10 like bekliyorum bakın. 10 like. Bir de abone olun da artık 100 abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.